İstediğim hayali game developer olmamı bana hayal olmadığını, gerçekleşebileceğini gösterdiler. Merhabalar, ben Berkay Kurt. Unityverse Academy'de oyun geliştirme kursu aldım. Mezun oldum. Şu anda Joygame'de stajı başarılı bir şekilde bitirip Joygame'de çalışmaya başladım. Kursa başladığımda hiçbir şekilde yazılımı ve herhangi bir şekilde yazılım sektöründe çalışmadım. Kursa başladığım süreçte yazılımın nasıl olacağını, yazılıma nasıl başlanılacağını adım adım, harfi harfine yol gösterildi. C Sharp'ı bitirdikten sonra Unity'ye geçtim. Unity'de editörü, Unity'nin mantığını, Unity'de neler yapılabileceğini, neler gösterilebileceğini, nasıl oyunlar yapılabileceğini devam ettik. Kursun sonunda projeler yapmaya başladık. 3 tane proje yapıyoruz. Şu anda da aktif olarak projeye devam ediyoruz. Proje süreçlerinde bize bütün kurum yardımcı oldu. Elini bütün tekniksel anlamda, teknoloji anlamında bize pratik anlamda da birçok şey sağladılar. Hocalarımız pratik anlamda bize sıkıştığımız yerlerde, anlayamadığımız, çözemediğimiz yerlerde bize yardımcı oldular, yol gösterdiler. Nerelere nasıl bakacağımızı, nelerden ne olacağını, nelerin not almamız gerektiğini, nelerin üzerine gitmemiz gerektiğini gösterdiler. Projeleri de bu şekilde, düzgün bir şekilde hocalarımızın yöntemlerini anlayarak, onların bize yol göstermesiyle birlikte projeleri de başarılı bir şekilde üstesinden gelebildik. Bunlar sayesinde kursun bize nitelik kazandırdı, profesyonellik kazandırdı, bilgisel anlamda birçok şey kazandırdı. Yani kursun bana bu katkısı, stajı başarılı bitirip işe girmemi sağladılar. Tekniksel anlamda, profesyonellik anlamda birçok katkı da sağladılar. İleride sektörel açıdan istediğim hayali game developer olmamı bana hayal olmadığını, gerçekleşebileceğini gösterdiler. Ve hala da bana yardımcı oluyorlar. Onlara, Unityverse'deki hocalarıma ve ekipteki olan herkese teşekkür ediyorum.